Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Yaygın pet takası yapıyoruz.
evet ya.
İpek'in efsanevileri de az, nadirleri de az. Benim nadirlerim az. Yani öyle olmuyor. İpek senin kaç petin var? Bak bakayım.
Şu an iksir içtiğim için bakamıyorum.
İksiri kaldır.
Ama senden küçük oluyor.
<laughs> Petlerine bak kaç tane.
Dur şimdi sen gelirsin. Aa, daha yok.
Kaç petin var? Kaç petin var?
Dur bakacağım dur. Ya!
Ya İpek kaç petin var bakar mısın? İpek kaç petin var?
Tamam hemen bakıyorum.
O kadar pişiriyor, pişiriyor.
Burada da söyleme.
Senin 25. Benim kaç? 33.
Oo.
Şimdi İpek'le pet takasına giriyoruz.
Evet.
Yaygın pet takası. Ya benim yaygınım az, İpek'in çok.
Gönder. Gönder.
Gönderdim ya, bekliyor diyor.
Gelmiyor.
Sen bana gönder.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar benim yaygınım.
Hello baby baby.
Dur şu yaygınlığı.
Göster bana.
Korgi köpeği veriyorum.
Oo.
Arkadaşlar bakalım ne verecek. Yok ya. Kara pişiri, pişiri okey. <laughs> Dur benim tablete bakıyorsun sen. Hadi.
Bak.
Dur senin yanına geliyorum. Çekeyim de.
O kadar pişiyor. Ya Derin bunun aynısı bende de var ya.
O kere pişiri, pişiri o kere.
Deli misin sen?
O kere pişiri, o kere bu kere. <gasps> Bak çok güzel bir şey veririm.
Evet.
Ya arkadaşlar karışık pet takası mı yapsak?
Hayır. Ne veriyorsun? Bir bak. Ya bunun nesi özel ama ya? Aa.
Arkadaşlar korgi köpeği veriyorum. Ya aslan ver aslan. Hı. Arkadaşlar.
Aşık oldum. Arkadaşlar hemen çıkartalım.
Dur ben pet takası.
Niye bugün Derin benden büyük ya?
Arkadaşlar. Kandırdım seni İpek, bu çok özel bir şey. Geri gelmiyor bu.
Korgi köpeği nerede? Korgi köpeği. <laughs>
O kere pişiriyor.
Ay, bu çok güzel.
Arkadaşlar sadece 5 takas yapacağız ama olur mu?
Neyine kızıyorsun be?
Tamam ama sonra bir dahaki videomuzda arkadaşlar.
Karışık pet takası.
Hayır. Bir dahaki videomuzda çok like gelirse mağarada 24 saat.
Tamam.
Sadece mağara.
Ya bir gün karışık pet takası yapalım arkadaşlar. Benim yaygınlarım çok az ya.
Tamam.
Tamam hadi karışık olsun hadi. Hadi. Buna ne diyecek acaba?
Ay arkadaşlar ben ona şimdi ne vereyim ya? Bu?
Olmaz.
Ne istediğini bana söyle.
Arkadaşlar ben İpek'e o zaman binek paylaşımcı veriyorum. Hayır. Famele, famele. Famele, famele.
Oo!
Famele. Okey. Arkadaşlar benim güzel şeyler yok. İpek benimki daha özel. Benimki binek. Bir daha gönder. Vereceğim bana flame. Neyse boş ver be. Sanki flame çok özel. Neyse. Buna ne diyeceksin? Bende var o.
Bir tane daha doğaycı kazanırsan bir dakika yapabiliyorsun.
İstemiyorum. Flame. Kabul. <laughs> Tamam. Kıyamadım şimdi vereyim. Gel gel vereceğim. Ha. İpek niye konuşmuyorsun sen? Hadi.
Ne?
Aa dur. Asya'da.
Evet, Asya'da denilebiliyor. <gasps> Bucu bucu.
Aa, fotoğrafını çekemedim. Neyse. Gel bakayım buraya. Bucu bucu mu? Bucu bucu ne ya?
Kendi koyacağım adını. Kendi. İsmini kendi koyayım yine. Yine de ben koyayım ismini. Candy.
Arkadaşlar bu ateş saçıyor. Seninki saçıyor mu?
Evet. Bilmiyor muydu?
Benimki daha güzel. İpek daha kârda.
Oo, çatladı patladı.
İpek sen bundan ister misin?
Ya bu saçları nereden nasıl alıyorsunuz?
1 TL'ye aldım arkadaşlar. Yemin ederim.
Ya bana gösterebilir misin?
Gösterelim. Arkadaşlar bulabilirsem İpek'i de alacağım. Siz de alırsınız. Önerilir.
Şunu şu.
Onda yok. Ben direkt karşıma çıktı ama.
Oyun parasıyla 1 TL mi?
Hı hı.
Ne?
Bulamadın. Senin şansına. Arkadaşlar. Pet takası videoları istiyor musunuz?
Arkadaş.
Lütfen istiyorsanız like atıp abone olun. İpek senin güneş ağacın duruyor mu? Heh.
Sattım ya.
Neye sattı?
Bulaba.
Ha. Kızın gülüşü beni yedi.
<laughs>
Arkadaşlar petlerime bakın, petlerime ya. Petlerime kurban olayım. <laughs>
Uçarım.
Beni kayıcı. Ben sakin huzurlu bir kızım, tamam mı? Böyle çok yavaş yürürüm. Ay ne güzel. Sen İpek. Eğer buradan İpek buradan oraya kadar hızlıca atlarsan sana istediğim peti vereceğim.
Nereden?
Buradan karşıya.
O kolay.
Gaza basacağım.
Dur, gazım şu an yok ama.
Tam gazın gelsin. Yani osur. Gazın geldi mi? Biraz karnına vurayım, gazın gelsin.
<laughs> Hayır. Hayır. Dolmak üzere.
O kere pişiri, pişiri o kere, o kere mukere, üşürü kere kere, üşürü kere.
3, 2, 1. Ya!
Arkadaşlar bir şans.
Ama elim kaydı.
Tam bir daha yap. Eğer bu sefer de yapamazsın.
Gazım da olsun gazayım.
Karnına vurayım da gazı da olsun.
Dur, arabayı çok iyi çok yaparsın.
Dur ben buradan atlayayım. Ben hiç atlayamayacağım. Ben bunu atlamayı denedim. Çok az kaldı ama sonradan olmadı.
Ben bir keresinde bununla atlamıştım eskiden. Şu an benim üstümde var ya. Şu an.
O kadar pişiri, pişiri.
He, doldu.
Ay ben aşağı <laughs> düştüm. Orada biri var. Hadi İpek. Atladın mı?
Aa.
Bir daha yap. Hadi yapana kadar ben.
Bunu yapacağım. Yapana kadar.
Bak son birkaç şans veriyorum ha.
Vah!
Özgü oyunda dediler. Ha o benim başka Özgü, tamam. Arkadaşlar Özgü TV'yi tanıyor musunuz? Seviyor musunuz? Aa dur ben araba kiralayacağım İpek, sen bekle. Oradan atlamayı dene, sonra beni bekle, tamam.
Ya arkadaşlar ya. Eskiden yapabiliyordum. Aha. Bir fikrim var. Ne? Az kalsın oluyordu.
Gaza bassaydın olurdu.
Gazım yok.
Karnına vurayım gelsin.
Bak ya derim.
<laughs> Ay. Oy ne oldu?
<laughs> Arkadaşlar derini ısırdım.
Daha benim 34 elmasım vardı, tamam mı? Bir sürü şey harcadım.
Az kalsın oluyordu, yemin ederim.
Hadi yap da sana güzel pet vereyim. Birlik ayıcı. Ay birlik ayıcını verdim zaten. Köpek git.
<gasps>
Ne istiyorsun? Benim gözüm acı girdi arkadaşlar. Bayağıdır tablete bak. 3 saat 4 saat oldu. Evde de baktım. İpek'le de bakıyorum. Bayağı gözüm acımaya başladı yani. Bir şey olur mu İpek?
Olmaz.
Sen böyle hep bakıyor musun? Aha araç kiraladım ve bunun da gazı var. Onun karnına vurunca gazı geliyor. <laughs> Arkadaş. İpek'ten önce atlayacağım. Karnıma vur gazım gelsin. O kara püşürü, püşürü o kere, o kara püşürü, püşürü ne kara, bin diyeceğim. Binebiliyor mu bunu?
Binebiliyor. Derin bir bana baksana karşıya.
O kara püşürü, püşürü o kara, o kara bu kara. Atladın mı?
Atladım.
Ya şaka yapıyorsun.
Aa, atladım, atladım, atladım yemin ederim. Yemin ederim.
Aman pet takası.
Bak şuradan, şuradan buraya atladım. Tamam.
Hadi. Arkadaşlar veriyorum. İstediğini bak bak bunu ver kabul ederim. Arkadaşlar kabul.
Ay.
Güvercin ver güvercin güvercin hadi. Çok şey olmasın. Hadi kabul. Tamam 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 şaka yaptım. Şaka. Ben karşıya güzel atlarsam sen bana güzel pet vereceksin.
Bak nereden atladım söyleyeyim mi? O evlerin oradan atladım.
Tamam hadi. Hadi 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 koy pet koy. Güvercin güvercin.
Dur o tatlı güvercin vereyim. Bu da en tatlı. Cay cay.
Ben atlarsam sen bana güzel pet vereceksin.
Bak nereden atladım ben göstereyim mi?
Nereden atladın?
Bak oluyordu gördün mü? Bak yapacağım yapana kadar göstereceğim sana.
Aa burada şey varmış.
Ne?
Sürpriz kutu.
Yeni mi öğreniyorsun?
Evet yeni öğreniyor. Şimdi.
Almışsın sen.
Aa! Bu ne? Ana. Lan ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Gizli geçit.
Ne oldu? Ne oldu? Kız çocuğun kucağından atladım. Atlamasaydım. Yer çekimi button. Yer çekim.
Derin gel o gizliye geçiti yapalım.
Ama bebek olmalısın. Beni kucağına alıp bebek olacağım.
Yaparım ben bebek.
Bebek. Bebek. Gel gel.
Derin!
Beni kucağına al. Beni kucağına al.
Ay Derin çok büyüksün.
Tamam beni kucağına al.
Derin çok büyüksün bende.
Hadi geç oradan bak. Kıyafetini değiştir sonra bak şurada şurada. Ya nereye gidiyorsun?
Buraya mı?
Ha orada.
Şuraya mı?
Şimdi üstünü değiştir.
Dur.
Ama yine bebeğe dönüş, tamam mı?
Oh.
Oo! Oy benim bu.
Sen orada kalmışsın. Yürü yürü.
Arkadaşlar gizli geçit kesinlikle deneyin.
Aa, çıktım ben.
Dur ben seni alayım, ben seni alayım.
Çıktım.
Gel kucağıma gel.
Bebek. Ya Derin çok büyüksün bende.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar ben üstümü değiştireyim.
Ya büyüme iksiri içsem mi?
Ama ben o sefer sen bir dakika ben anlamadım. Arkadaşlar böyle birine denk gelirseniz sakın inanmayın çünkü ben <laughs> Tamam.
<laughs> Ya Derin.
Tamam. Tamam, İpek'in de öyle bir şey var arkadaşlar. Hem tek benden beklemeyin böyle bir şey.
Benimle aynı karakter yap.
Hepinize bay bay. Video bitti mi? Dur dur dur.